Evet, herkese selamlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi değinmemiz gereken önemli konular var. Fakat o konulara değinmeden önce şu anda Aralık ayına girmiş bulunuyoruz ve hala bir operasyon yayınlanmadı. Ve üzülerek şunu söylüyorum ki bu sene bu operasyon göremeyeceğiz gibime geliyor. Neden diye soracak olursanız çünkü iki hafta önce bildiğiniz üzere C S G O'ya büyük bir güncelleme geldi. Anubis haritası aktif rekabetçi havuzuna eklendi ve M dört A bir S ile A W P nerflenmişti bildiğiniz üzere. Ve hani genel olarak böyle dışarıdan çıplak bir gözle bu güncellemelere baktığımızda bu güncellemeler birebir operasyonlarla birlikte yayınlanan mekaniksel, oynanışsal güncellemeler. Örnek olarak Riptide operasyonu, el bombaları droplanabilir hale getirilmişti ve M dört A bir S bufflanıp Deagle nerflenmişti. Broken Fang operasyonunda ise Ancient haritası eklenmişti. Shattered Web operasyonunda ise S G beş yüz elli üç nerflenmişti ve Galil FAMAS silahı bufflanmıştı. Yani Valve neden bu son güncellemeyi operasyonla birlikte yayınlamak yerine operasyondan ayrı bir şekilde yayınlamayı tercih etti? Yani tam da operasyon güncellemesi beklediğimiz bu zamanda neden bu güncellemeyi operasyonla birlikte yayınlamadılar? Ve bunun yanı sıra daha kapsül indirimleri dahi gelmedi. Ve eğer hani bir operasyon güncellemesi yayınlayacaksanız eğer neden bu kapsül indirimleri güncellemesini operasyon zamanında yapıp operasyonla birlikte gelen onca güncellemeden böyle dikkati dağıtıp kapsül indirimlerinin üzerine çekesiniz ki? Yani yanlış anlamayın, tabii ki bu cesurca bir hareket olur. Fakat hani Valve neden böyle iki tane büyük bir gelir elde edebileceği bir etkinliği neden aynı zamana sıkıştırmak istesin ki? Yani demek istediğim teoride böyle iki tane gelir elde edebileceğin büyük bir etkinliğin arasına birazcık zaman koymak istersin. Ve <clears throat> yani Valve, Valve'den bahsediyoruz. Tabii ki Valve'i hepimiz biliyoruz. Yani tanıdığımız Valve eğer bir operasyon güncellemesi yayınlayacak olsaydı hani bunların arasına birazcık zaman koymak isterdi. Ve abi bunların hepsinden öte geçtiğimiz operasyonlardaki güncellemelerden önce oyun dosyalarında değişiklikler yapılıyordu ve bunları Twitter'dan bazıları raporluyorlardı. Yani C S G O'daki böyle büyük güncelleme önceleri genelde adamlar bu oyunun source kodlarına erişip bu tür sızıntıları yakalayabiliyorlar. Mesela Operation Shattered Web güncellemesi öncesi adamın biri böyle bir tweet atmış ve bam, operasyon güncellemesi gelmiş. Daha sonra Operation Broken Fang güncellemesi öncesinde de bu tür sızıntılar Twitter'da paylaşılıyordu. Fakat bu seneye bakacak olursak yani bu yönde hiçbir sızıntı, hiçbir gelişme, hiçbir araştırma yok. Yani sıfır. Ve Hazius videosunda şöyle bir tweetten bahsetmişti. Hazius da bu arada Trust Numbers Not Your God dediğimiz adam, kendisine selamlar. Bu Gay Follower isimli şahısa bir tweet atmış. Bu sene hani bir gelişme var mı? Operasyonla ilgili bir gelişme var mı falan falan ve adam da cevap vermiş, yok. Yani hiçbir şey yok abi, bu sene operasyonla ilgili hiçbir gelişme yok. Yani önceki videolarda da bahsettiğim gibi çoğunlukla Source ikiye ait sızıntılar gördük. Twitter'da paylaşılanlar olsun vesaire vesaire. Yani çoğunlukla Source ikiye ait sızıntılardı. Yani işte official map'ler belirlenmişti. Fakat operasyona dair hiçbir gelişme, güncelleme, sızıntı yok. Yani abi harbiden üzülerek, korkarak söylüyorum ki fuck. Yani bu sene harbiden bir operasyon göremeyebiliriz. Ve sonuçlar da böyle olunca hepimizin aklında aynı soru beliriyor.
Biz bu sene operasyon güncellemesi yerine Source iki güncellemesi mi göreceğiz? Yani o duyurulan koca Source iki artık sonunda çıkıyor mu? Yani ben şahsen Source ikinin çıkacağını düşünmüyorum. Source iki sadece böyle oyunu hype'da tutmak, işte oyunculara wow Source iki geliyor falan falan böyle canlı şekilde tutmak için kullanılan, geliştirilme aşamasında olan bir oyun. Ve hani yani şu an herkes operasyon beklerken Source ikiyi çıkarmak yani çok what the fuck bir durum olur abi. Hani Source iki çıktı diyelim, e ne olacak abi? Hani böyle Counter Strike bir yanda kaldı, operasyon hevesi bir yanda kaldı. Yani kafada tamamen böyle bir karışıklık, soru işareti bırakmış olacak bu güncelleme. Yani o yüzden ben Source ikinin çıkacağını kesinlikle düşünmüyorum. Ve önceki videolarımdan birinde de bahsetmiştim abi bu konuda. Source ikiye ait böyle geliştirilme portu olan o branch kapatılmıştı. Yani artık izlenemiyordu. Ve bu da demek oluyor ki Valve Source iki yapmaya bir ara vermiş. Yani durdurulmuş. Şu anda da operasyona dair hiçbir sızıntı, hiçbir gelişme yok. Yani elde var sıfır. Ama tabii ki bu dediklerimizin hepsi birer ihtimal. Yani bu ayın ortasında bir güncelleme görebiliriz veya yılbaşında da bir operasyon güncellemesi görebiliriz. Ve abi yani benim şahsen gönlüm Source ikiden ziyade operasyonun gelmesinden yana. Yani o kadar hype'lanmış Source iki şu anda ekstrem bir güncelleme olur. Yani o yüzden şu anlık operasyonu bekliyorum. Ve evet, operasyon ve Source iki konusuna da bu şekilde değindikten sonra şimdi gelelim operasyon ve market konusuna. Evet, markete gelecek olursak bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta sonbahar Steam indirimleriyle birlikte marketteki genelde bütün kasaların fiyatları bir hayli düşmüştü. İşte Clutch Case, Snakebite, Fracture Case, yani bayağı bir fiyatları düşmüştü. Dip noktaları görmüştü. Şimdi toparlamış durumda ve ben şahsen hani indirimlerde bu kadar fiyatların düşeceğini beklemiyordum. Evet, operasyon. Operasyonda da çoğunuzun bildiği üzere marketteki genelde bütün kasaların, skinlerin, itemlerin fiyatları herkes operasyon bileti alacağım diye bütün itemlerini ucuza ucuza satarken bir anda çakılıyor. Bunu hepimiz biliyoruz ve zaten bir önceki videomda da operasyon öncesi, operasyon sırası ve operasyon sonrası tavsiyelere, yani neler yapsak iyi olur, bu tür tavsiyelere detaylı detaylı değinmiştik. Onu da hala izlemediyseniz yukarıdaki karttan ulaşabilirsiniz. Ah, nefesim bitti. Hakikaten uzun konuşmak çok zor. Kardiyo önemli. Evet, operasyonlarda kasaların fiyatları bir hayli bir anda çakılıyor. Breakout kasasının Riptide operasyonu sırasındaki fiyatının grafiğine bakacak olursak, Breakout kasası operasyon öncesi ellilere giderken bir anda otuz altıya düşmüş ve o düşüşten sonra günümüze kadar sürekli bir artış halinde ilerliyor ve bu dip zamanlarında kasalara buy order koyarak güzelce ucuzdan satın alabiliriz. Evet, şimdi gelelim asıl sorumuza. Şimdi fiyatlar böyle dibi görürken hangi kasaları alalım, hangi kapsülleri alalım, neyleri alalım diye soracak olursanız abi benim şahsen en büyük potansiyele sahip olarak gördüğüm yatırım şu anda Antwerp kapsülleri kesinlikle. Çünkü önümüzde Blast Premier iki bin yirmi üç Major turnuvası var ve bildiğiniz üzere bu turnuvalarla birlikte stickerlar ve sticker kapsülleri yayınlanıyor Ve bildiğiniz üzere son yayınlanan stickerlar Rio stickerlarıydı. Ve abi yani bu stickerlar mükemmel bir şekilde kötü görünüme sahipti. Evet, mükemmel bir şekilde kötü görünüme sahipti. Peki neden mükemmel bir şekilde? Çünkü Antwerp ve Stockholm'un geleceğini kurtardı. Yani büyük çoğunlukla Antwerp'in kurtardı. Çünkü Antwerp kapsülleri son transparan stickerları barındıran, yani arka planı olmayan stickerları, yalnızca takım logosunu gördüğümüz stickerları barındıran kapsüller. Ve abi benim şahsen fikrim C S G O piyasasında sadece takım logosunu barındıran, yani transparan olan stickerlar her zaman değerli stickerlardır. Mesela ta ilk stickerlar olan Katowice iki bin on dört stickerları şu an piyasadaki en pahalı stickerlar. Neden? Çünkü sadece takım logosu var ve transparan stickerlar. Daha sonra Stockholm stickerları geliyor ki bunların da fiyatları bir hayli pahalı. Özellikle MOUZ Gold kesinlikle çok unik bir tasarıma sahip ve yalnızca Stockholm'da var. Ve tabii ki en sonki transparan stickerları barındıran kapsül ise Antwerp kapsülleri. Neyse, fazla uzattık. Demek istediğim şu ki eğer biz Blast Premier turnuvasında yine yine tekrar bir arka plana sahip olan Rio stickerları gibi stickerlar görürse, örnek olarak işte geçtiğimiz Cologne iki bin on altı stickerları, Köln iki bin on dört stickerları gibi arka plana sahip stickerlar görürsek Antwerp stickerlarının değeri bir tık daha yükselecektir. Yani kapsüllerin fiyatı artacaktır ve özellikle oyuncu imzalarının olduğu kapsülleri tercih ediyorum. Çünkü hani bir oyuncu oyunu bırakıyor, takım değiştiriyor falan falan. Oyuncu stickerının fiyatı arttığından direkt bu da kapsülün fiyatına yansıyor. Yani o yüzden kapsül oyuncu imzaları stickerları birinci planınızda olsun. Ve şunu da söyleyeyim abi, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Yani saçma sapan konulara da hiç girmek istemiyorum. Sadece burada şahsi kişisel önerilerimi, tavsiyelerimi ve beğenilerimi söylüyorum. Evet, şimdi de bu bahsettiğimiz kasaların, stickerların, kapsüllerinin yapıştırılma, açılma sayılarına, yani grafiklerine, incelemelerine gelecek olursak. Evet, tabii ki bildiğiniz üzere önümüzde yaklaşan yüzde yetmiş beşlik Rio sticker kapsülleri indirimi var. Ve eğer bu Rio sticker kapsüllerine yatırım yapacaksak hangilerini almalıyız? Grafiklerini inceleyecek olursak. Evet abi, şimdi elimizdeki bu tabloda tüm Kasım ayı içerisindeki yapıştırılan Rio sticker sayılarını görüyoruz. Ve yapıştırılan sticker sayılarına baktığımızda da en çok açılan kapsülün Legend sticker kapsülü olduğunu görüyoruz. Daha sonra Challengers ve Contenders kapsüllerine de baktığımızda, yani Challengers kapsülünün bir tık daha ön planda olduğunu görüyoruz. Ve stickerların kendisine de şöyle bakacak olursak en çok yapıştırılan stickerlar N I P, Sprout, Liquid ve Fnatic stickerları oluyor ki bunun da büyük ihtimal sebebi böyle sticker craftları yaparken hakikaten güzel görünüme sahip ve güzel craftlar elde edilebilmesi. Hatta OhnePixel'de geçtiğimiz ay Twitch'te bir yayınında böyle güzel sticker craftları falan ararken bu stickerları bayağı bir hype'lamıştı. Ve abi yani hakikaten aralarında bazı skinlere yapıştırıldığında çok güzel görünüme sahip stickerlar da var. Fnatic sticker'ı gibi mesela şu A K Asiimov'daki duruşuna bakar mısın abi, çok hoş. Evet abi, gördüğünüz üzere Rio stickerlarının yapıştırılma sayıları da bu şekilde ve sonuca benim şahsi fikrime gelecek olursak Rio stickerlarına yatırım yapacak mısın diye soracak olursanız abi ben şahsen Rio stickerlarına hiç girişmeyi düşünmüyorum. Çünkü hani R M R faciası yaşadık ve onlara çok benzediğinden bu Rio stickerlarına pek girişmeyi düşünmüyorum. Ama tabii ki Hezius'un da dediği gibi trust in numbers not your gut, yani sayılara güvenin, hislerinize değil.
Yani ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bakalım sayıları, stokları, talepleri, supply'ları nasıl olacak? Ona göre de bir kararda, tercihte bulunuruz. Yani bunun cevabını zaman belirleyecek. O yüzden şu anda hiç Rio'ya odaklanmak istemiyorum. O yüzden şimdi ise gelelim Antwerp kapsüllerine. Evet abi, bu grafikte de Antwerp stickerlarının üç Aralık'a kadar tüm aylar içerisindeki yapıştırılma sayılarını görüyoruz. Ve baktığımızda çok net bir şekilde görüyoruz ki en çok yapıştırılan, en çok açılan kapsül Legend Sticker kapsülü ve Steam Market'teki stoğda fiyatı da bunu gösteriyor. Bam! Legend Sticker kapsül. Daha sonra mücadeleciler ve meydan okuyanlar geliyor. İkisi de birbirine bayağı bir yakın fakat mücadeleciler bir tık daha ön planda. Ve tabii ki soracaksınız bunların imza kapsülleri nerede diye. Onları da hemen bir önceki videomda bahsettiğim şu grafikten bakacak olursak baktığımızda görüyoruz ki zirvede çok büyük bir farkla Antwerp Challengers otograf kapsülü, daha sonra Antwerp Legends otograf kapsülü ve Antwerp Legends sticker kapsülü geliyor. Ve marketteki fiyatlara da bakacak olursak şu anda en çok açılan kapsülün Challengers, Challengers imza kapsülü olmasına rağmen en pahalı sticker kapsülünün Legends otograf kapsülü olduğunu görüyoruz. Evet, Antwerp sticker kapsülleri grafikleri de bu şekilde. Yani ben hakikaten favori yatırımım olarak bu Antwerp sticker kapsüllerini görüyorum. Özellikle otograf kapsülleri, yani oyuncu imza kapsülleri. Çünkü dediğim gibi işte takımdan ayrılan veya takım değiştiren bir oyuncunun sticker'ının bir fiyatı bir tık arttığında direkt bu da kapsülün fiyatına yansıyor. Yani yani daha büyük bir potansiyele sahip. Evet, Antwerp kapsüllerine de bu şekilde değindikten sonra şimdi ise gelelim kasa grafiklerine. Evet, kasa grafikleri yine pek farklı değil. Zirvede yine en çok kar yaptıran kasa Recoil Case. Daha sonra Çinlilerin en sevdiği kasa olan Dreams and Nightmares ve Valve'in en sevdiği kasa Clutch Case geliyor. Ve sonrasında da birbirleriyle kapışan Snakebite ile Fracture Case geliyor. Şimdi bu saydığım kasaların hepsi şu anda aktif drop pool'daki olan kasalar. Yani ölüm maçlarından, rekabetçi maçlarından düşürebildiğiniz kasalar. Ve bu aktif drop pool'daki kasaların önemi de şu. Valve her bir yaptığı kasa güncellemesinde aktif drop pool'daki kasalardan birini aktif drop pool'dan Rare Drop Pool'a çekiyor. Yani aktif drop pool'dan kaldırıyor. Ve tabii ki bu kalkan kasanın da fiyatı bir anda uçuyor. Ve bir önceki aktif drop pool'dan kalkan kasa ise Prisma iki kasasıydı. Ve Recoil Case güncellemesinin gelmesiyle birlikte en az açılan kasa grafiğine sahip olan kasa Prisma iki kasasıydı ve aktif drop pool'dan kaldırıldığı gibi fiyatı uçtu. Şu anda da gördüğümüzde aktif drop pool'daki en az açılan kasalar Snakebite ile Fracture Case kasaları. Yani abi benim de yaptığım gibi bu iki kasaya yönelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Ve yani abi sonuç olarak kasa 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 abi. Neden kasa? Çünkü hani diğer itemlere oranla yüzdelik olarak en çok fiyatları artan itemler kasalar. Yani diğerleri yüzde on beş, yüzde yirmi gibi bir artış falan yaparken kasalar yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz kadar artışa çıkabiliyor. Bu yüzden daha işte bu yüzden de kasalar hakikaten yatırım olarak çok güzel bir fırsat. Ama tabii ki yani bu sadece kasalarla da bitmiyor. Önceki videolarımda da bahsettiğim işte kapsüller olsun, skinler olsun gibi gibi diğerlerinin de farklı etkinliklere, farklı olaylara göre fiyatları artıyor, düşüyor gibi gibi değişiklikler yaşanabiliyor. Evet, sonuç olarak grafikten gördüğümüz üzere Aralık ayına kadar en çok açılan kasa Recoil Case ve dipteki iki kapışan kasa ise yani aktif Drop Pool'dan kalkma ihtimali en yüksek olan kasalar ise Snakebite ile Fracture Case. Evet dostlar, koca bir operasyonsuz Kasım ayını daha geride bıraktık ve kasa grafikleri, sticker kapsülleri, sticker grafikleri de bu şekildeydi. Evet, son olarak ise şunu söylemek istiyorum. Şimdi abi koca iki bin yirmi iki senesinin son ayı olan Aralık ayına girmiş bulunmaktayız ve umarım ki bu ayın bir ortasında bir Valve artık bir operasyon patlatır da şöyle eğlene eğlene operasyon kasa. Hani hakikaten abi bir etkinliği özledik artık. Şöyle bir operasyonu, güzel bir operasyonu özledik. Evet dostlar, bu videolukta bu kadardı. Tabii ki gelişmeler oldukça, haberler oldukça, ilginç olaylar oldukça da sizlere aktarmaya, bilgilendirmeye devam edeceğim. Ve abi bak yani hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Neyse, tabii ki beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Açıklama kısmından da Steam profilimi inceleyebilirsiniz. Envanterime bakabilirsiniz. Neler alıyorum, nelere yatırım yapıyorum falan filan bakabilirsiniz. Ve ayrıca Discord'umuza da katılmayı unutmayın. Orada da yararlı paylaşımlar, anında birebir gelişmeleri de birbirimize aktarıyoruz falan filan. Hoş tatlı sohbetlerimiz oluyor. Yani yararlı, faydalı, bilgilendirici, sizlere bir şeyler katabilecek bir ortam. Ve daha sonra tabii ki en önemlisi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.